Hayatta herkesin belirlediği içinde bir kişisel termostatı vardır. Evet, doğru duydunuz. Termostat, kişisel termostat. Nedir peki bu kişisel termostat? Aynı oda sıcaklığını ayarlayan termostat gibi sizin de ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi, ne yaptığınızı ve hatta nasıl hayal kurduğunuzu belirleyen kişisel bir termostat diyebiliriz buna. Bu termostatın ayarı doğduktan sonra ayarlanmaya başlar. Deneyimleriniz, eğitimleriniz, aileniz, kültürünüz, arkadaşlarınız, hatta komşularınızın bile bu termostatın ayarında rolü olabilir. Örneğin okulda çalışkan bir öğrenci olup olmayacağınıza karar verirken arkadaşlarınız ne der, aileniz ne düşünür gibi düşüncelerle başlarsınız. Daha sonra aldığınız notlar ve deneyimlerinizle oluşmaya devam eder. Başarılı mı başarısız mı olacağınıza aslında siz baştan karar verirsiniz. Resim dersinde keyif alırken matematik dersinde sıkılmaya başlarsınız. Aslında bunu kendiniz içinizde ayarlamışsınızdır bile. Sevmediğiniz bir dersin temelinin oluşumunda içinizin ısınmadığı bir öğretmeniniz bile bir faktör olabilir. Sonraki dönemlerde bunu hikaye olarak kafanızda defalarca oynatırsınız. Ben zaten matematikte iyi değilim. Geometri dersine de hiç kafam basmaz. Bu cümleleri söyleten aslında sizin kişisel termostatınızdır. Ve bu termostat finansal hayatınızdan ilişkilerinize, duygularınızdan sağlığınıza kadar etkilidir. Yürüyüşe başlayıp veya spor salonunda kayıt olup birinci ayda hatta ilk haftasını gitmeyi bırakan çok kişi vardır. Bunun nedeni kişisel termostat ayarının aynı noktada ayarlı kalmasıdır. İstek vardır ama termostatın ayarı yeniye göre değil eskisine göre olduğundan geçici süreliğine siz aktif olsanız da sonraki dönemde egzersiz alanında pasif duruma dönersiniz. Peki ne yapmalı? Mesela sağlıklı kilo mu vermek istiyorsunuz? İlk olarak termostatınızı sağlıklı ve zinde biriyim moduna ayarlayarak başlayın. Yapan nasıl yapıyor? Yürüyen nasıl yürüyor? Spor salonuna giden nasıl gidiyor? Siz de gidebilirsiniz ve devam edebilirsiniz. Yapmanız gereken egzersiz alanındaki kişisel termostatınızı sürekli dinlenen kişi olarak değil, yeterli seviyede egzersiz yapan kişi olarak ayarlamanızdır.